Şimdi beş yüz faradlık süper kapasitörü e, söküp içinde neler var onlara bakacağız. Önceden çıkarmıştım. Şimdi yavaş yavaş sökeceğiz. Güvenlik ön planda. Eldiven, maske, e, enerjisini tamamen önceden boşalttık. İçinde basınç olabilir. Dikkatli açmak lazım. İçinden böyle bir şey çıktı. Gördüğünüz şey beş yüz faradlık bir süper kapasitör. Elimizdeki en büyük kapasitör değil ama gene de bayağı kapasiteli bir şey. Şimdi bunu ayıracağız. Daha sonra içinden çıkan levhaları kullanarak bizim diğer yüksek kapasiteli pil projemizde kullanacağız. Ve izolasyon kaplaması. Bu dielektrik malzemelerin üzerinde karbon plakayı görüyoruz. Biraz kokuyor. Çünkü aseton bazlı bir sıvı var içerisinde. Şu dışarıda bağlı olan artı kutbu, ortasındaki ise eksi kutbu olacak herhalde. Kokusu aseton gibi. Görüyorsunuz.
İçindeki aseton türevi kurudukça deforme olmaya başlıyor. Bu da eksi olması lazım. Diğer kapasitörde eksi bu tarafta, şu işlenmiş tarafta bu eksi olmalı. O eksiyi de keselim. Belki de kutupların bir önemi yoktur. Ekranı görmediğim için kayıt bazen kayabiliyor, kusura bakmayın. Asıl işi yapan bu e, plakalar üzerindeki karbon kaplama. Buna süper özelliği kazandıran büyük bir ihtimal toz halindeki grafen. Direncini ölçtüğüm vakit e, şöyle ohmik direncini ölçmek istiyorum. Bir saniye. Yaklaşık altmış ila kırk ohm arasında gelip gidiyor. Bu hareketliliğin içerideki elektronlardan kaynaklandığını düşünüyorum. Havadan bile elektron alabiliyor şu anda. Levhanın üzerini kazıdığımda böyle bir metal çıktı içeriden. Bu metalin ne olduğu hakkında bir fikrim yok. Alüminyum olma ihtimali var. Ancak lityum da olabilir. Bu kadar büyük bir kapasiteyi nasıl muhafaza ettiklerinin başka bir açıklaması üzerindeki grafen olabilir. Ee, bunun lityum olup olmadığını torçta alevlendirerek göreceğiz. Çok yüksek e, oksidasyon yetenekli bir malzeme olduğu için çok kolay alev alacağını düşünüyorum. Metal ve karbon üzerinden direnç testi yapıyorum. Yaklaşık yirmi ohm civarında bir dirence sahip. Elektronları depolarken zaman geçmesinin sebebi üzerindeki bu direnç olmalı. Yani süper kapasitörler iç dirence sahipler. Süper kapasitörü süper yapan etkenlerden birisi de çift katmanlı olması. Çift elektrot, iki tarafı elektrolit kaplı ve çift izolatör. Double layer diye genelde bilinir.